Amca ne diyorsun anlamıyorum. Sen... Ah! Abo! Adamı öldürdüm. Ya goddammit. İki tane bukutum var amca al. Ya ne amca ben oradaki suyu içtim yalnız eğer ondan bahsediyorsan. Orada su mu yok? Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn Desert Skies'ın yeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Ve karşıda yeni bir yapı görüyorum sanki. Şurası alışık olmadığımız bir tür dağa benziyor. Aynen yanlış görmemişim, dağın üstünde şeyler var. Kasabalar var. Küçük kasabacıklar. Büyük bir ihtimal şuradan bir yerden çıkacağız. Nice. Ha, böyle enteresan yerler güzel olur her zaman. 1, 2, 3 anda buradayım. Hayır hayır buradayım ben. Aynen aynen buradayım. Şimdi burada bayağı güzel bir şeyler bulabileceğimizi ümit ediyorum. Aha, oradan çıkacağımız zaman üst tarafta da bir yapı var. Değişik. Şu ana kadar gördüğümüz en enteresan yapılardan biri bu. Yavaş yavaş oyun böyle bize gerçek yüzünü göstermeye başlıyor sanırsam. Nice. Bomboş. Hiçbir şey yok. Ha, şuradan mı çıkıyoruz acaba? Yo. Ne enteresan bir yer orası. Şuradan bir çıkmayı deneyelim. Oha bura. Nice. Nice job. Ben burada yerleşirim valla. Ben burada yaşarım. Mis gibi var ya. Resmen farm bulduk. Var mı başka bir şey? Yok. Buraya ekmişler ama çıkmamış. Abi bu kadar güvenli bir yere de ölmezsin yani ya. Dağın tepesinden nasıl etrafa çit mit koy tamam. Artı bir de kaya var her yerde. Tohum. Yaptığımız her şey ses çıkarıyor. Üf. Yastığı alayım. Yastık. Yastığı alamadık ya. Ne aldık abi? Dekore et. Evet. Uçan gemini bununla dekore edebilirsin diyor. Garibim burada tek başına ölmüş ya. Burada da adam yıldızlara baktığından bahsetmiş ama pek anlayamadım. Anlam veremedim. Eskiden seninle olduğu gibi yıldızlara bakıyordum gibisinden bir şeyler yazmış. Değişik. Yine tek başına ölmeyi seçen biri. Tepeden bir bakalım etrafa. Şurada yine biri ölmüş ve şu tarafa doğru gidebilirim. Orada bir şey daha var. Tamam, o aklımıza yazdık onu. Onun harici var mı etrafta bir şey? Onun harici etrafta bakabileceğimiz bir şey yok. Son olarak şu eve gitmemiz gerekiyor abi. Evlerin olduğu yere. Tabii ki de yavaş yavaş gideceğiz buraya ses çıkarmadan. Güzel. Hazır gelmişken buradan tırmanıverelim. En son oraya gideriz. Eve gideriz. Ama oturup etrafı izlemelik. Hadi lan güzel bir şeyler var.
Goddammit bu yaratıktaki kulakta var ya kimse de yok ha. Adam her yeri duyabiliyor. Şimdi birazcık kaktüs meyvesi yiyebiliriz. Azıcık bizi idare eder. 6 tane daha kaktüs meyvesi var. Acaba kaktüs meyvesinden yemek mi yapıyoruz? Daha bizim uçağımıza var ya. Bizim gemi nerede? Şuralarda bir yerlerde ama. Allah Allah. Temiz. Buradan inşallah kırılmaz. Tamam, kırılmadı. Burası da aynı şekilde inşallah. Oo, adamın biri var. Hihi, adamın benim. Merhaba. Sakın yürüme bak ha. Sesimizi duyabilir. İfşalamanı istemiyorum beni. Ben şuraya bir lootlayıp geliyorum, tamam mı? Malzemelerinizi 2 dakikada bir çalayım. Nice. Kanlı canlı böyle eti olan bir adam bulduk. Mis gibi. Buralarda bir şeylere denk geldiydim ben. Ha, wood aldık. Tamam, odunumuzu aldık. Yukarılardan toplayabilecek bir şey yok. Aşağıdan toplayabileceğimiz yine bir şey yok. Bunu alırım. Onun harici buradan toplayabileceğim pek fazla da bir şey yok gibi. Güzel. Şunu alırım. Şimdiki. Hocam inşallah yanında silah vardır. Emşiklenmek istemiyorum yaratık tarafından. Bak bana bakıyor. Yaşlı da bir ha. Tehlikeli değildir kesinlikle bu. Yaşlı adamlar pek tehlikeli olmaz. Selamun aleyküm. Bekle geliyor. Pek böyle yaşayan benim haricimde bir adam görmeye alışık olmadığım için. Adamla edecek muhabbet bulamıyorum. Şuraya da gidebiliriz. Hadi gelin bir de şuraya gidelim. İnşallah ölmem ha. Buraya kadar gelmişken var ya. Hiç ölmek istemiyorum. Az daha ölüyorduk ama. Az daha aşağı düşüyordum. Hiçbir şey yok. Tertemiz. Tamam, şimdi gidip amcayla konuşabiliriz. İnşallah konuşmuyordur. Hani konuşuyordur ama yazı olarak bizimle konuşuyordur. İletişime geçiyordur yazılı olarak. O zaman belki ne demek istediklerini bir nebze de olsa anlayabilirim. Konuşursa hiçbir şey anlayamam. Oh. Hayvan suyu içerim. Garibim burada tek başına yaşıyor. Selam. Merhaba, oradaki gibi bir şey. Balonuna uçup etrafta ne yapıyorsun gibisinden mi bir şeyler söyledi? I used to travel for... Aynen, ben de senin gibi gençken seyahat etmeyi çok severdim ama yaşlı bir adam olduktan sonra kemiklerim bunu kaldırmıyor. Bugünler pek güvenli değil.
Aynen yaşlı kemiklerimle konuşuyorum. I can't climbing. Yüksek yerlere tırmanamıyorum herhangi bir yere ama benim için bir şeyler yapabilirsin belkisinden bir şeyler söyledi. I left on the, bu etrafta görmüş olduğun yerlere oturuyorum ve sahilin tadını çıkarıyorum. Amca ne diyorsun anlamıyorum. Sen... Ah! Abo! Adamı öldürdüm. Goddammit ya. Abi ben bu adamı öldürmek istemedim ama. No no. Tekrardan buraya geldim ve arkadaşlar şimdi tekrardan adamla konuşunca anladım ki sevgili karımın fotoğrafı buralarda bir yerlerdeydi. Onu bulmama yardım eder misin diyor. Beraber oturup sahilin tadını çıkardık gibisinden bir şeyler söylemiş. Ben az önce yazık adamı boşu boşuna öldürdüm. Ve sevgilisinin de tam olarak nerede olduğunu sanırsam biliyorum. Bizim ilk baktığımız oturağın orada. Ama bir umuttur yaşamak deyip şuraya da bir gidiyorum. İnşallah burada bir yerdedir de beni tekrardan oraya göndermez. Goddammit. Evet, oradaki oturan üstünde bir tane kadın fotoğrafı vardı. Büyük bir ihtimal orada. Abi ben şimdi bu adamı öldürünce vicdan yaptım. Yazık günah, şimdi adamın hiçbir şeyi yoktu. Yaşlı bir adam. Bir de düşünün bak, o kadar genç, suçlu azıllar ölmüş sağda solda bugüne kadar geldiğimiz bütün kasabalar, şimdi bu adam yaşıyorsa bu adamın yaşamaya hakkı var yani. Bu adamı kimse öldüremez. Tamam. Bir yaratığı da çıkartıp adamı öldürtmeyelim. O tamam, buranın içerisinde bizi rahatsız edemiyordu. Amca hiçbir şey yok burada. Nice. Değiştirebiliyor muyuz? Değiştiremiyoruz. Onun harici alabileceğimiz hiçbir şey yok. Tamam, amcanın evi de tutalım söylüyor. Amca bekle. Senin hatunun fotoğrafını alıp geliyorum ben hemen. Aldım. Amca bekle. Senin hatunu getiriyorum. Zıplasam bu yaratık beni duyabiliyor mu? Vallahi duyamıyor. Tamam, ben oturarak hem çömelirim hem de zıplaya zıplaya giderim. Bu yaratık vallahi bir yerlerden fırt. Oo. Ne oldu ne oldu? 9. Yok öyle ölmek falan ha. Adam da 2 dakika aç kalmaya şey yapmıyor ha. Gelmiyor. Aç kaldı mı direkt zırlamaya başlıyor. Canı gidiyor hemen. Zaten bandajımız var. 3 tane daha bandajımız var. 3 tane de yemeğimiz var. 4 tane de suyumuz var. Birazcık bu konularda birazcık sıkıntıya girebiliriz sanırsam. Amca. Vallahi açtım. Çok tehlikeli işlere kalkışıyorum ya. Hadi hayırlısı. Şundan da bir tane ye. Tamam ya, bunu almamıza gerek var mı? Gerek yok. Ondan zaten bandaj yapımında kullanıyor sadece. Onun haricinde hiçbir şey yaramıyor. Getiriyorum amca senin hatunu. Anda geldim. Olala olala. Evet sana da olala. Ya goddammit, 2 tane bukutum var amca, al. Ya ne amca ben oradaki suyu içtim yalnız, eğer ondan bahsediyorsan. Orada su mu yok? Şimdi ilk biz bu adamı bir buket daha nereden bulabiliriz?
Ulan amca sen beni var ya çok uğraştırıyorsun ha. Bukut bukut bukut. Hemen yukarılara bir yerlere çıkıp şu etrafı bir göz gezdirmeliyim. Ve yaratık da gelip beni emcükleyecek yakında. Az kaldı. Tamam, bukutun birini şurada bir yerde bulduk. Acaba orada bir tane daha mı vardı? Yok ya, zannetmiyorum orada bukut mukut yok. Bu adam hayal görüyor. İki tane kova getir bana diyor. Veya iki tane kovanın içine su doldur diyor. Oo, mağara. Allah'tan gitmemişiz ha. Anda burada mağara var. O mağarayı da keşfetmemiz gerekiyor. Acaba mağarayla ilgili bir şey söyledi de ben mi fark etmedim? Olabilir. Bu yaşlı adamın dediğini boş ver. Biz kendi kafamıza göre takılalım. Şu mağaraya bir gidelim. Ha, hayır hayır hayır. Zıplamak yok. No zıplama. Vallahi anında mağaraya giriyoruz. Ama giremiyorum. Lan sal beni işte. Gireyim gireyim şöyle. Sırt üstü girebiliyor muyum? Hızlı girsem. Anında giremiyoruz. Vallahi burada kaldık. Allah senin cezanı hem. Geç onu. Vallahi yok. Hiçbir yerde yok hem de. Burası bukıtsız. Tamamen bukıtsız. İki tane bukıtı nereden bulacağım? Goddammit. Arkadaşlar bu adam benden iki tane buket istedi. Büyük bir ihtimal şuradaki suyla kovayı buradaki suyla doldurup aynen. Evet, buradaki suyla kovayı doldurup gidip şu ilerideki tarlayı sulamamı istedi. Ben de iki tane kova olmadığı için burayı sulayamadım. Ama yanlışlıkla adam öldürdüm. Elimde kazma vardı. Goddammit ya, bu acaba oyunun kaderini değiştirebilir mi? İleride bir sıkıntıya neden olabilir mi bu? Bir gelelim. Evet, goddammit. Maalesef sulayamıyoruz. Burayı sulayabiliyor muyum? Hayır. Burayı da sulayamıyorum. Burayı. Vallahi burayı da sulayamıyorum. Fuck. Yanlış yere attım malzemeyi ya. Hatta daha doğrusu yanlış malzeme attım. Geri alabilir miyim onu? Nereden salladım? Şuradan salladım. O şöyle gitti, yuvarlandı. Şuraya bir yere düştüydü o. Goddammit, eşya boşa gitti o değil de. Ha, daha faydalı işler için belki kullanabilirdim onu. Evet, sanırsam burada yavaştan bölümü sonlandırabiliriz arkadaşlar. Amcayı da istemeden de olsa yanlışlıkla öldürmüş bulunmaktayım. Artık böyle tatlı yaşlı bir amca yok, kemikleri ağrıyan. Huzura kavuşmuş bir amca var. Goddammit ya. Karşımıza ilk defa canlı kanlı biri çıktı. Onu da gittik yanlışlıkla öldürdük. Emcikleyiverdik.